Oyunculuğuna hayran olduğun ve bir kez olsun keşke oynasam dediğin 3 isim istiyoruz.
Haluk Bilginer, Çetin Tekindor, Şener Şen. Interstellar'da başrolde. Matthew'nun karakterini oynamak isterdim.
Kariyerindeki ilk set günü için evden çıkacak Oğuz'a ne tavsiye verirdin?
Evden çıkacak Oğuz'a.
Evet.
Çıkma derdim. <laughs> Çıkma çünkü...
Şimdi kişisel sorulara geçiyorum.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Bir havlu alabilir miyim?
Eve sipariş verdiğinde en çok tercih ettiğin yemek türü?
Döner. Ben dönerciyim. <laughs> Hiç düşünmeden döner. Yani döneri ısırarak yerim oradan yani. Ya bu benim çok haddime değil. Artık ne getirirlerse ben oynamak zorundayım. Oyuncuyum ben.
Oğuz hoş geldin. İlk programımızın konuğu sensin. Teşekkür ederiz burada olduğun için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Oyunculuğun en zor tarafı ve en güzel tarafı nedir?
Çok zor, çok da güzel tarafları var. Yani zor tarafları çalışma şartları diyebilirim. Yani gecemiz gündüzümüz olmayan, özellikle şu an oynadığım diziyle de alakalı. Yani polislerin de gecesi gündüzü olmaz ya, biz de bayağı gecesiz gündüzsüz çalışıyoruz. Güzel tarafları benim için sevdiğim iş olması kafadan zaten. Yani sevdiğim işi yapıyor olmam yeterince güzel. Onun dışında psikolojiyi ben kendi adıma söyleyeyim. Psikolojiye çok düşkün olduğum için oyunculukta da işte insanların duyguları, ben olsaydım orada ne düşünürdüm, ne hissederdimleri birebir yaşadığın için benim için en büyük artılarından biri de bu.
Kariyerindeki ilk set günü için evden çıkacak Oğuz'a ne tavsiye verirdin?
Evden çıkacak Oğuz'a.
Evet.
Çıkma derdim. <laughs> Çıkma çünkü... Şaka yapıyorum tabii de. Güzel soru ya. Düşünmem lazım biraz bunu. Ya ilk gün özellikle çok heyecanlısın ve hani benim için özellikle bilmediğim bir iş. Direkt ben balıklama girdim bu işe çünkü. Bir bilinmezlik denizine girmiş gibi bir durumdu. Ve ben kontrolcü bir adam olduğum için çok fazla böyle temkinliydim. Biraz daha hani dalışa geçmeden önce şnorkeli tüpü boş ver derdim herhalde.
Arka Sokaklar teklifi geldiğinde ne hissettin?
Arka Sokaklar teklifi, bunu bir kere daha bir yerde anlatmıştım. Bana bir geldi. Ben daha sonrasında askere gidiyordum. Tam işte birkaç gün kalmıştı. O dönem buluşamadık Arka Sokaklar ailesiyle. Daha sonra ben askere gittim geldim. Tekrar bir teklif geldi. Her yıl düzenli teklif geliyordu. Arada başka projelerim vardı. En son buluşabildik. Güzel denk geldi. Benim takvimim işte onların talebi üzerine. İlk iş bana geldiğinde işte gece saat 1'di. Bir izleyeyim bakayım. Bayağıdır izlemiyorum çocukluğumdan beri dedim. Yani ne anlatılıyor, nedir, ne değildir. 1'de oturdum. 5-10 dakika sonra bir mola vereyim dedim. Saat işte 1'i 40-50 falan geçiyormuş yani. Beni almış götürmüş dedim. Ben bu işte olmalıyım. Çok heyecanlandım ve evet dedim. Başladık. İyi ki de başlamışım.
Projede birçok usta oyuncu var. Bu bir stres yarattı mı sende?
Stres değil, heyecan yarattı. Yani o kadar ustayı bir arada Görebilmek zaten büyük bir şans. Hepsinden özel ders almış gibi hissediyorum kendimi. Bedavaya ders aldım yani hepsinden. Ağızlarından ne çıkıyorsa kapmaya çalıştım. Geliştirmeye de devam ediyorum, çalışıyorum. Zaten sonu olmayan bir şey. Ama çok heyecanlanmıştım. Özellikle ilk gün Şevket abi, işte Özgür abi, Zafer abi. Yani hepsini görünce bir de onlarla büyümüşüm. Çocukluğum da onlarla geçmiş. O yüzden aşırı bir heyecan vardı yani. Hem kişisel olarak heyecan hem kariyer anlamında inanılmaz heyecan duyduğum bir gündü. Yani kariyerimin ilk günü gibi heyecanlıydım. Sonra zaten aile gibi olduğunu gördüğümde heyecan meyecan kalmadı. İşte 5-10 dakika sonra evin çocuğu gibi oldum.
Emre karakterine nasıl hazırlandın? Genel olarak da oyunculukta canlandıracağın karakter için nasıl bir ön çalışma yapıyorsun?
Öncelikle o karakterin ortak yönlerimize bakıyorum. Hani benden ne var, işte benim dışımda ne var? Özellikle benim dışında özellikler taşıyan karakterlere daha heyecanla yaklaşıyorum. Çünkü deneyimlemediğim bir duyguyu onun sayesinde deneyimliyor oluyorum. Çok ortak yönümüz var Emre'yle. Zaten geldiğinde işte yolda da biraz pekişti tabii. Ama ilk olarak işte polis arkadaşlarımla, özel harekatçı bir arkadaşım var birkaç tane. Onlarla konuştum. İşte silah nasıl tutulur, operasyonda nasıl hareket edilir, bir duruma nasıl yaklaşılır. Öyle bir özel durumum olmuştu. Daha sonra motosiklet dersi aldım. Motor kullanmayı bilmiyordum. 12-13 yaşımdan beri araba <laughs> kullanıyorum ama motosiklet yoktu, sıfırdı. 3 günde motor kullanmayı öğrendim. Çok hızlı bir şekilde hazırlandım. Bu şekilde onun dışında da süreç içerisinde de zaten sürekli gözlemledim. İşte polisleri, işte olayları, olaylara yaklaşırken ki canlı operasyon kayıtları olur ya polislerin. Onları da izledim. Böyle böyle derken Oğuz'la da ortak yönleriyle buluşturmaya çalıştım. Ben olsam Emre'nin yerine ne yapardım diye diye bugüne kadar getirdim.
İki kişinin başrolde olacağı bir filmde rol alacaksın. Biri sensin, diğerinin duayen bir isim olması mı yoksa seninle aynı deneyime sahip biri olmasını mı tercih edersin?
Hı hı.
Neden?
Ya bu benim çok haddime değil. Artık ne getirirlerse ben oynamak zorundayım. Oyuncuyum ben ama tabii ki doğayan biriyle oynamayı çok isterim. Çünkü ben öğrenmeyi çok seven bir insanım. Ölene kadar da öğrenmeye devam edeceğim. Yani bundan mutlu oluyorum. O yüzden öncelikli tercihim doğayan birisi olması olur.
Dizi, film gibi projelerde her ayrı unsurun hayati bir önemi var. Oyuncu ekibi, reji, senaryo gibi.
Hı hı.
Bunların içinden birini seçmek zorunda kalsan hangisi için iyi olmazsa asla iyi bir iş çıkmaz dersin?
Aslında hepsi iyi olmalı. Çaycısından tutun, yani BNC kablosu taşıyan insanlara kadar herkesin bir bütün halinde çalışıyor olması gerekiyor. Çünkü bu gerçekten bir ekip işi. Yani birisi işini ufacık aksatarak yapıyorsa o oradan oraya oradan oraya yansıyor ve iş baltalanmaya başlıyor. Ama tabii ki yani çok iyi bir yardımcı yönetmen ve çok iyi bir görüntü yönetmeni işin en olmazsa olmazı bence.
Hollywood'dan bir romantik komedi senaryosu geldi.
Hı hı.
Dünyaca ünlü yıldızlardan bir partnerin olacak ve senden 3 kişi önermeni istediler. O 3 kişi kimler olurdu?
Monica Bellucci direkt <laughs> kafadan. İkinci de Monica Bellucci. <laughs> Üçüncüyü de onunla çevirebiliyoruz ama olmuyorsa Margot Robbie olabilir. Monica, Margot. Ya bu ikisine o kadar yoğunlaştım ki yeter bence ya. Margot'la Monica.
Oyunculuğuna hayran olduğun ve bir kez olsun keşke oynasam dediğin 3 isim istiyoruz.
Haluk Bilginer, Çetin Tekindor, Şener Şen.
Sana en çok ilham veren oyuncu kim?
Bu saydığım isimler çok ilham veriyor. Onun dışında ben yani küçücük bir oyuncudan bile bazen ilham alabiliyorum yani. Çok iyi oynamış dediğim. Yani iyi olan her şeyden besleniyorum ben. O konuda çok açım yani.
Beğendiğin ve hem ülkemizde hem dünyada ün yapmış filmlerden birinde bir karakteri oynama şansın olsa hangi karakteri oynamak isterdin?
Interstellar'da başrolde işte Matthew'nun karakterini oynamak isterdim. Benim en sevdiğim filmler arasında.
Şimdi kişisel sorulara geçiyorum.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Bir havlu alabilir miyim?
Daha iyi hissetmek istediğinde dinlediğin şarkı.
Mabel'in şarkılarını seviyorum. Aretha Franklin dinliyorum. Yani blues iyi geliyor. Bu tarz. Öyle özellikle spesifik bir isim yok ama yani.
Instagram keşfetine baksak en çok hangi konu ve başlığa ait içeriklere rastlarız?
Evet. Ya hep saçma komik videolar görürsünüz. İşte kedi videoları, işte kedinin evde yaptığı muzurluklar, ne bileyim ya da bazen küfürlü şeyler de çıkıyor saçma sapan. İzliyorsun abi, izledikten sonra da algoritma devam ediyor ya sürekli. Onlardan kurtulmak için bir temizliğe de girmek zorunda kalıyorum. Ama birine 3-4 saniye takıldığında devamlı o geliyor ya. Full komedidir ama benim. Ve psikolojik şeylere de çok baktığım için mesela atıyorum özlü sözler yazan bazı editleyen sayfalar oluyor. Oraya da takıldığımda onlar da devamı geliyor. Yani bir bu tarz bir de komedi. Bunlara rastlarız.
Eve sipariş verdiğinde en çok tercih ettiğin yemek türü.
Döner. Ben dönerciyim. <laughs> Hiç düşünmeden döner. Yani döneri ısırarak yerim oradan yani. Hiç. Tabii tabii. Ölüyorum dönere. Yani döner yiyorum, bir saat sonra çıkıp bir daha döner yerim yani. Hiç bıkmam. Tavuktan da öyleyim bu arada. Tavuk ve et döner. Üretenden Allah razı olsun şimdiden. Yani kim keşfettiyse benim gerçekten hayatımı kurtardı.
Uzaylılara inanıyor musun?
Ben insanlar dışında bir sürü varlıkların yaşadığına inanıyorum. Yani buna uzaylı mı diyoruz artık ne diyorsak. Yalnız değiliz gezegende bence.
TikTok ya da Instagram videolarını sorgusuz sualsiz birbirinize gönderdiğiniz o kişi kim?
Özgür abi. <laughs> Özgür abiyle. Özgür abiyle direkt yani. Abimle çok paylaşıyorum. Özgür abi. İşte birkaç yakın arkadaşım var onlar ama Tunç'la da çok paylaşıyoruz bu arada.
En son neyi Google'ladın? Telefonuna bakabilirsin istersen.
Neyi Google'ladım? Marlon Brando'ya bakmışım. <laughs> Marlon Brando'yu söylemeyi unuttum ya. Ama Marlon Brando.
Evet.
Evet.
Telefonunun kilit ekranında ne var?
Ekranda mı?
Evet.
Hiçbir şey yok, boş. Boş boş.
Resim yok mu?
Siyah yok. Ben sadelik seven bir insanım.
Oradan bize. <laughs> Evet, patlat.
Çok göz kamaştırıcı bir şey oldu. Patlatamadınız beni bu konuda.
Ben bir fotoğraf falan yani.
<laughs> Yok yok.
24 saatliğine ünsüz biri olsan ne yapmak isterdin?
Şu an ne yapıyorsam onu yapardım. Ben zaten ünlü gibi yaşamıyorum. Steril bir hayatım var. Evden işe, işten eve, evden spora, işte spordan ailemle, işte sevdiklerimle buluşmaya. Bunları yapardım yine. Çok bir şey değişmez hayatımda. Koruyorum bunu çünkü.
En çok kullandığın emoji?
Can gülüş var ya, onu çok kullanıyorum. İşte ağlayarak gülen, onu çok kullanıyorum. Bir de şu.
Hayatın film olacak olsa seni kimin oynamasını isterdin?
Aa, hiç düşünmedim ya, ne bileyim. Film olacak bir hayatım var mı? Önce bunu bir düşünmem lazım. Ben Başak'ım, ben oynayayım yine ya. Olmuyor mu öyle? Yani burayı en iyi ben oynarım. Çünkü benim hayatım ya. En iyi de oynasalar ulan keşke şurayı şöyle mi yapsaydı derim çünkü yani.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. İzleyicilere de çok selamlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler.